Hadi bunları ters çevirelim. Dur. Ters çevirelim, ben sana soracağım. Dur bekle. Oyunumuzu oynayacağız. Karıştıralım, karıştıralım, karıştıralım.
Bitti bitti.
Tamam. Şimdi karıştıralım böyle. Alper, bir kere göstereceğim sana, tamam mı? Bak. Burada ne var? Baktın mı? Tamam. Bu ikisi ne? Baktın mı? Bu ikisi ne? Bu ikisi ne? Baktın mı? Şimdi sana soracağım. Alper, muz nerede?
İşte.
Evet, aferin sana, buldun. Aferin sana. Tamam, onları çevir. Onları çevir. Şimdi dur, soracağım sana, bekle. Tamam. Alper, bana bak. Çilek nerede? Çilek nerede? Bul bakalım. Aferin sana. Bunu da buldun. Diğer çilek nerede? Bulmadı. Dur ben soracağım, bekle. Ben soracağım. Alper, armut nerede? Bakalım. Aa, aferin, buldun. Diğer armut nerede?
İşte.
Evet. Buldun. Hangisi kaldı? Çilek kaldı.
İşte. İşte.
Aferin sana.